Evet, bir otel odasındayız sandınız, doğrudur. Bir otel odasındayız ama aynı zamanda bir araba gördüğümüz şekilde. Evet, Murat kardeşimle beraberiz. Nedir buradaki durum, ben çıkartamadım. Bir tarafta yatak, pencere, dolap, öbür tarafta bir arabanın ön tarafı, vitesi var, direksiyonu var ve sen şoför mahallindesin.
Evet arkadaşlar merhaba. Şu araç minibüs olarak kullanıyorduk. Çay için kullanıyorduk. Çay taşıyorduk. doksan iki modeldir. E, resmi evrakları halen daha duruyor. Ama biz bunu tamamen bungalov tipine çevirdik. Valeti olmasa da normal olarak oda olarak kullanıyoruz biz burayı.
Evet, tercih ediyor mu burada konaklamak isteyenler oluyor mu?
Yani şu anda e, Arap misafirlerimiz çok ağırlık derecede, üstün derecede tercih ediyorlar. Farklı olduğu için çok ileri derecede yoğunluk yaşıyoruz.
Devam ediyor.
Tahmin etmiş miydin yani arabanın böyle bir dönüşeceğini, çay bahçeleri yollarında kullanırken
Araba bildiğiniz külüstürdü yani. Hiç tahmin etmiyordum.
bu, buna dönüşeceğini beklemiyorum.
Hmm, beklemiyordum. Bir anda oldu.